Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bayrama da şöyle sayılı günler kaldı. Ben de sizin için harika bir büzgülü baklava tarifi paylaştım. Kıvamı tam yerinde, tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. Şöyle videoma geçmeden önce kıvamını, rengini sizinle daha yakından da paylaşmak istedim arkadaşlar. Bayrama sayılı günler kaldı arkadaşlar. Bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Dilerseniz sizi daha fazla bekletmeden tarifimin yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Baklava tarifi için malzemeler: 1 su bardağı su. Su bardağım standart arkadaşlar, 200 milim olarak düşünebilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta ve yarım limon suyu. Evet, baklavamızın böyle çıtır olması için limon suyu kesinlikle çok güzel bir fikir. Daha sonra şöyle yarım çay kaşığından daha az bir çintik deriz ya arkadaşlar, o şekilde tuzu ilave ettikten sonra malzemelerimi karıştırırım. Daha sonra kontrollü bir şekilde unu ilave edelim arkadaşlar. Ben bu tarifimde toplamda 5 su bardağı un kullandım. Her tarifimde mutlaka söylüyorum arkadaşlar, yumurtanın küçüklüğünden, büyüklüğünden veya unun markasından miktarı değişebilir. Mutlaka kontrollü bir şekilde ilave edelim. Hamurumu yoğururken şöyle birazcık hızlandırma yaptım. Çok uzun video yapmak istemiyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde aktif bir şekilde hamurumu yoğurdum. Böyle yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur olması gerekiyor arkadaşlar. İçerisinde sıvı yağ olduğu için çok kolay bir şekilde hamurum toparlanıyor gördüğünüz gibi. Evet, hamurun kıvamı da bu şekilde, ne diyelim, fıstık gibi bir hamurumuz oldu. Hamurumu şöyle kıvamını bulması için biraz daha yoğuruyorum arkadaşlar. Eğer bu şekilde biraz geniş bir yoğurma kabında yoğurursanız tezgahın üzerinde tekrar toparlamanıza gerek kalmaz. Böyle tezgahımın üzerine aldıktan sonra rulo şeklinde hamurumu açıyorum arkadaşlar. Daha sonra gelişi güzel hamurumu kesiyorum. Toplamda 12 tane eşit olacak şekilde bezeler hazırlayacağım. Bu tarifim 800 gramlık baklava tepsisi için arkadaşlar. Büyük tepsi veya küçük tepsi kullanırsanız ona göre biraz daha azaltır veya çoğaltabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi mandalina büyüklüğünde diyebilirim. Yani bu tariften tam eşit olacak şekilde 12 tane bezeler hazırladım arkadaşlar. Hamurun kıvamı gerçekten o kadar güzel ki yumuşacık. İsterseniz akşamdan yoğurabilirsiniz. İsterseniz merdane vurabilirsiniz ama ben hamurun kıvamından dolayı merdane vurmaya dahi gerek duymadım. Şöyle tepsimin içerisine alıyorum arkadaşlar. Üzerine hava girmeyecek şekilde kapatıyorum. Evet, şöyle poşetin üzerine bir tane de mutfak bezimi kapatacağım hava girmemesi için. Bezeler dinlenirken ben de bir taraftan baklavamın şerbetini hazırlıyorum arkadaşlar. Şöyle uygun bir tencerenin içerisine 3,5 su bardağı toz şekeri ve içerisine 4 su bardağı suyu ilave ettikten sonra önce mutlaka karıştıralım arkadaşlar. Bu şekilde direkt ocağımızı yakarsak karıştırmadan şekerler dibine çöker ve yanabilir. Daha sonra ocağımızı orta ateşte, mutlaka orta ateşte olmasına dikkat edelim.
Baklavanın hamuru kadar, pişme süresi kadar şerbeti de çok önemli arkadaşlar. Şöyle orta ateşte içini çeke çeke pişsin. Tıpkı bir yemeği orta ateşte değil de yüksek ateşte pişirdiğimiz zaman hani içini çekmeden hemen pişer ya, şerbet de o şekildedir. Kıvamını bulması için mutlaka orta ateşte pişirelim. İçerisine de çok az, hamuruna da limon suyu kullanmıştık zaten. Bir çeyrek limon suyunu kullanabiliriz veya bir yemek kaşığı limon suyu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kaynamaya bıraktıktan sonra ocağımızı kısalım. İsterseniz saat tutabilirsiniz arkadaşlar. Ben toplamda 18-20 dakika kadar kaynattım arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman da su gibi akmayacak şerbetiniz. Birazcık katı olduysa tamamdır. Evet, bu şekilde daha sonra ocağımı kapatıyorum. Şerbetimi soğumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bir saatin sonunda bezeler de çok güzel bir şekilde dinlenmiş oldu. Ben hamurumu açmak için sadece nişasta kullanıyorum. Kesinlikle içerisine un eklemedim arkadaşlar. Ve şöyle çok kolay bir şekilde hamurum gördüğünüz gibi zaten çok yumuşak olmuştu. Kıvamı da çok yerinde. Şöyle hafif dokunuşlarla çok güzel bir şekilde açılıyor arkadaşlar. İsterseniz bu aşamada merdane kullanabilirsiniz. Ben bu kadar hamur işi yaptığım halde merdane kullanmayı bir türlü sevemedim. Şöyle oklavamı da değiştirdim arkadaşlar. Hamuru açabildiğiniz kadar, büyütebildiğiniz kadar büyütmelisiniz arkadaşlar. Biraz yamuk yumuk olabilir, hamurda yırtılma olabilir. Hiç sıkıntı değil. Emin olun, bu tarifte bu malzemelerle çok lezzetli bir baklavanız olacaktır. İlk etapta biraz nişastamızı fazla dökelim arkadaşlar. Daha sonra yine ara ara tabii yapışıyorsa birazcık ekleyebilirsiniz. Ben çekimlerimi, tariflerimi genelde mutfak masasında hazırlıyorum arkadaşlar. Ve mutfak masam küçük olduğu için şöyle salonumda, yemek masasında hamurumu açtım arkadaşlar. Ve çok beğenmedim açıkçası. Şöyle hamurun kıvamını, bu incecik oluşunu size gösteremedim. Evet arkadaşlar, hamurumu yeteri kadar büyüttükten sonra çok az bir şekilde nişasta serpiyorum. Ve çok böyle gevşek olacak şekilde oklavama sarıyorum arkadaşlar. Çok dikkat edelim. Hamurumuzu çok gevşek saralım ve burada da çok gevşek büzelim. Yani böyle sımsıkı yapmayalım arkadaşlar ki hamur yapışır. Bakın arkadaşlar, ilk etapta böyle açarken birazcık zorlanabilirsiniz ama bakın ne kadar kolay bir şekilde açılıyor. Şöyle kenarda ara ara yapışmalar da oluyor haliyle. Evet, bu şekilde elimizde açabiliriz ve ben hamurumu şöyle ortadan kestim arkadaşlar ve ilk hamurumdu. Şöyle tepsimin içerisine yine böyle kıvrım kıvrım olacak şekilde, çok açmayalım hamuru. Bu şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi daha yakından da göstereceğim.
Diğer hamurlarımı da aynı şekilde büyüteceğim arkadaşlar. Toplamda 12 tane bezemiz vardı. 4 tane hamurumu bu şekilde hazırlayacağım. Daha sonra ben iç harcı olarak ceviz içi kullandım arkadaşlar. Şöyle 2 kat olacak şekilde de cevizimi yerleştiriyorum. Bakın arkadaşlar şöyle dördüncü katımı da bu şekilde aynı şekilde hazırlıyorum. Daha sonra her tarafına değecek şekilde iç harcını her tarafına serpiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapılışı çok pratik arkadaşlar ve emin olun gerçekten böyle çıtır çıtır çok lezzetli bir baklava tarifimiz olacak. Evet arkadaşlarım, dördüncü hamurumu da yerleştirdim. Şimdi iç harcımı her tarafına eşit olacak şekilde serpeceğim arkadaşlar. Daha sonra yine bir 4 kat hamurumu yerleştiriyorum. Yine aynı şekilde büyütüyorum, oklavamda sarıyorum. Ve ben iç harcı olarak dediğim gibi ceviz kullandım arkadaşlar. İsterseniz fındık, fıstık da kullanabilirsiniz. Ama ben cevizi bu tür şerbetli tatlılarda ben cevizi çok yakıştırıyorum. Şöyle bir kez daha hamurumuzu birlikte büyütelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Videolarımı sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Kanalımın büyümesi ve güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Gerçekten destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum arkadaşlar. Tariflerimi dener, olumlu veya olumsuz yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Son videolarıma yapmış olduğunuz desteklerden dolayı, eleştirilerden dolayı ve o güzel yorumlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve mümkün olduğu kadar tariflerimi ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum ama hani unuttuğum, atladığım bir yer olursa mutlaka yorumlardan sorabilirsiniz. Kesinlikle dönüş yaparım arkadaşlar. Tariflerimin yapılışını ve malzemeleri ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına yazıyorum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Ve kanalımda daha buna benzer birçok tariflerim var arkadaşlar. Şöyle bir göz atarsanız çok sevinirim. Hepinize tekrar tekrar desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz sohbet ederken ben 5. hamurumu da büyütmüş oldum. Ve aynı şekilde çok gevşek olacak şekilde oklavamıza saralım. Daha sonra bu şekilde yine çok sıkmadan büzelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde açılıyor. İsterseniz bu tariften daha birçok baklava çeşitleri hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı şekilde bakın ortadan kesiyorum arkadaşlar. Burayı özellikle sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şöyle yapıyorum bakın. Benim bezelerim küçük ve tepsim birazcık büyük olduğu için kenarları birazcık açık kaldı. Ben biliyorum benim takipçilerim çok dikkatli bir izleyici. Eminim hemen eleştiri yapacaklar. Siz söylemeden ben hemen söyleyeyim arkadaşlar.
Şöyle ara ara ben hepsini bir açacağım arkadaşlar. Birazdan da daha net bir şekilde göstereceğim. Bakın kenarları açık kalıyor arkadaşlar. Kesinlikle haklısınız. Şöyle hamurumu tam açıyorum arkadaşlar. Bakın ben iki hamurumu öyle ortadan kestiysem üçüncüyü de bu şekilde yaptım ki araları böyle açık olmasın, kurumasın diye. Bakın bu şekilde bir bıçakla kenarını kesiyorum arkadaşlar. İsterseniz tamamını da bu şekilde yapabilirsiniz. Böyle daha pratik olur ama ben diğer şekilde tercih ediyorum. Ve şeklinden dolayı arkadaşlar kesinlikle içini çekmeme gibi bir şansı yok baklavamızın. Bu şekilde kenardan çıkarmış olduğum hamuru da üzerine şöyle kenarları birazcık kuru kalacaktı, ince kaldığı için kenarlarına yerleştiriyorum arkadaşlar. Böylelikle kesinlikle hiçbir malzememiz ziyan olmamış oluyor. Yine ikinci katımda da cevizimi serptim arkadaşlar. Böyle bir kez de son katımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Son katının biraz daha böyle güzel bir görüntü, göze hitap eden bir görüntüsü olmasını istiyorum ki eminim hepimiz böyle isteriz. Evet arkadaşlar, son iki tane bezemi bakın bu şekilde yaptım. Diğer tarafını ben hazırladım. Tek tarafını size göstermek istedim arkadaşlar. Şöyle tepsimin boyunca hamurumu kesiyorum. Kenarlarından kesmiş olduğumuz hamuru hani üzerine yerleştiriyorduk ya, bu kez altına yerleştirdim arkadaşlar. Son katı olduğu için biraz daha güzel görünmesini istiyorum arkadaşlar. Şöyle birazcık kenarında fazlalık olabilir. Hiç sıkıntı değil. Şöyle bıçağımızın arka tarafıyla böyle dikkatli bir şekilde içerisine sıkıştırabiliriz arkadaşlar. Hatta mümkün olduğu kadar kenarında biraz daha fazlalık verirseniz daha iyi olur. Biraz sonra dilimlerken göreceksiniz, o kenarları çıkabilir. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok güzel değil mi? Ve görmüş olduğunuz gibi çok pratik bir şekilde hazırladık. Şöyle ilk önce dilimlerinizi ayarlayın arkadaşlar. Çok büyük mü istiyor, yani biraz büyük mü istiyorsunuz veya küçük dilimler mi istiyorsunuz? Evet, ben birazcık büyük dilimlerde dildim. Şöyle elimizde dikkatli bir şekilde dilimleyebiliriz arkadaşlar. Baklava hamuru çok hassas olduğu için birazcık dikkatli bir şekilde dilimleyelim. Şöyle elimle de destek alıyorum görmüş olduğunuz gibi. Evet, şöyle ilk önce ayarlayalım arkadaşlar ki çok böyle büyüklü küçüklü yamuk olmasın. Evet, bu şekilde gerçekten çok güzel oldu. Bu arada yüzeyine dökmek için ben 200 gram margarini erittim arkadaşlar. İçerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı zeytinyağı ilave ettim, karıştırdım. Şöyle kenarlarını da tepsimi çevirip kesiyorum arkadaşlar. Evet, hazırlamış olduğum sosu her tarafına değecek şekilde döküyorum arkadaşlar. İsterseniz bir fırçayla da sürebilirsiniz. Ama her tarafına değsin ki baklavamız kuru kalmasın.
Şöyle pişmemiş halini sizinle daha yakından da paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten bu tarifi bayramda gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Eminim misafirlerinizin beğenilerini kazanacaksınız. Gerçekten çok lezzetli ve görüntüsü çok güzel arkadaşlar. Yani denenmeye değer bir tarif olduğunu düşünüyorum. Evet ve baklavamızı önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında pişirdim. Pişirme aşamasında çok acele etmeyelim arkadaşlar. Şöyle 180 derecelik fırında ben bir saatten fazla pişirdim arkadaşlar. Şöyle içini çeke çeke güzelce kıvamını bulana kadar pişsin. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi baklavalarım çok güzel bir şekilde kızardı. Bu arada şerbetimi tamamen soğuttum arkadaşlar ve baklavalarım ise soğumaya yakın diyebilirim. Şöyle birazcık ılık olacak şekilde. Eğer baklavalar çok soğuksa şerbeti birazcık ılıtabilirsiniz. Hani böyle mayalarız ya, birçoğumuz biliriz. Hani hafiften parmağımızı yakması yeterli deriz ya, o şekilde. İsterseniz baklavanızı şimdi hazırlayın. Arefe gününde bu şekilde şerbetleyebilirsiniz. Birazcık şerbetinizi ılıtın ve dökün arkadaşlar. Akşamdan hazırlarsanız bayram sabahına çok lezzetli bir baklavanız hazır olur. Evet, şerbetini de döktükten sonra ben şöyle bir 2 saat kadar şerbetini çekmesini bekledim arkadaşlar. Tabii bir gece dinlendirirseniz kıvamı çok daha yerinde olur arkadaşlar. Ben sizinle kıvamını paylaşmak için birazcık aceleci davrandım. Evet, şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten çok güzel oldu ve gerçekten çok lezzetli bir baklava tarifimiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iç kıvamını da gösterdikten sonra bugünlük de benden bu kadar. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun ve Kurban Bayramınız şimdiden mübarek olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun.